Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Dünyanın en güzel şehri Nevşehir'in 3. gününden merhabalar. Buradan hiç ayrılmak istemiyorum ama 3. güne geldik ama beklediğimden yavaş geçiyor. Çünkü ilk günü de dolu dolu geçirdiğimiz için, ilk gün yolda geçmediği için yine iyi ilerliyoruz bence. Bugün Avanos'a gideceğiz. Bir de Zelve sanırım. Aslında araları birazcık uzak. Bir saat yürüme gözüküyor. Ama umarım bir araç geçiyordur diye düşündüm. Ya da otostop falan çekebilirim. Farkındaysanız Nevşehir'de çok eğleniyorum. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Şu anda YouTube'a karşı içimde kocaman bir sevgi var. 3 yıldır hiç bu kadar YouTube'u sevdiğimi hatırlamıyorum. Zaten 2023'te bayağı bir şevkim kırılmıştı. Ama şu an başladığım günden bile daha çok severek video atıyorum, video editliyorum. Sizden gelen geri dönüşlerde zaten paha biçilmez bir hal oluyor. Neyse, nazar değmesin. <laughs> Yani abone olursanız, bu kanalı büyütürsek çok sevineceğim. İstanbul'a döndüğümde de daha fazla kanalın üzerine düşeceğim inşallah. Bakalım sene sonuna kadar 10.000 olur muyuz? Hiçbir şey belli olmaz. Senenin başında 5000 abone olma hedefi koymuştum. Ondan sonra demiştim ki oha, da bir bu kadar daha abone gelmesi lazım 5000 abone olmam için demiştim. Ve 2023'te çok çok az arttığı için öylesine bir hedef gibi gelmişti. Ama abone sayımıza bakın. Bu arada size doğru düzgün teşekkür edemedim. Her videomda 5000 abone olalım olalım dedim. <laughs> Hatay'da yaşadığım şeye denk gelince 5000 abone olmamız araya kaynadı maalesef. Ama yorumlarda zaten kutlaştık. Tekrardan çok teşekkür ediyorum abone olanlara. Sıcağı sıcağına olsa daha duygusal bir konuşma yapabilirim de gerçi duygusal konuşmalarda çok kötüyüm ama gerçekten çok mutlu oldum. Neyse çok konuştum, hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Mado'ya gidiyoruz. Çünkü burada gerçekten güzel kahvaltı yapılacak yer yok. Bir de lahmacun salonun testi kebapları falan var. Yani en iyi seçenek Mado ve 2 dakika yürümeli. Oraya gideceğiz o yüzden. Sonra da Avanos'a geçeceğiz. Bu arada bugün Dolu Kadehi Ters Tut'un 4. Neyse bunu sonra söyleyeyim. Hatırlatın. Evet gençler, şimdi otobüs bekliyorum. Arkadaşlar ben Avanos'a geldim ama bir tık sıkıntı çektim çünkü Avanos'tan Paşa Bağları'na geçebilirim diye düşündüm ama onun için Ürgüp arabasına binmem gerekiyormuş. Neyse anlattılar. Gidebilirim. Şimdi Avanos'ta gezeceğim 2-3 yer var, müze var. Onları gezeceğim. Biraz buraları dolaşacağım. Bir de Fatma'nın Sofrası diye bir yer var. Orada mantı ve dolma yemek istiyorum. Sonra da o Paşa Bağları'na gideceğiz. Biraz hızlı olmam lazım. Sonra vakit yetmiyor. Ben de niye bu kadar yavaş tadını çıkarayım <laughs> derken biraz yavaş hareket ediyorum bence. Dün Nevşehir simidi de yiyememiştik. Artık burada alabileceğim bir yer vardır diye düşünüyorum. Çünkü bir sürü mekan var şu an gördüğüm. Abi Ekleristan varmış. Tanıdık yerler görünce çok mutlu oluyorum. Bu herhangi bir şey olabilir yani. Espresso Lab'e bile çok sevinmiştim geçen.
Tüm bankaların yan yana.
Evet arkadaşlar, buraları gezdim. Bayağı hızlı hareket ediyorum, bir görmeniz <laughs> lazım. Hayır, hızlı hareket etmiyorum. Neyse, zaten çömlekçileri gezecektim burada. Saç müzesine gidecektim. Fatma'nın sofrasına gideceğim. Bir de neydi oğlum? Güray Müze'ye gideceğim. Müzeler büyük değil zaten. Bir şeyler aldım bu arada ama hediye aldığım için şu an gösteremeyeceğim. Arkadaşlar saç müzesini pek beğenmedim. Bir de 25 liraydı. Çok da küçük bir yerde. Yani senelerce insanlar oraya hep saçlarını bırakmış. Bayağı seneler falan vardı. Aslında güzel bir mantık da. Yani saç işte. Para müzesini de pek beğenmemiştim. Sanırım ben butik müzeleri pek beğenmiyorum.
Ne yiyeceksiniz?
McDonald's hiç sevmem normalde ama burada McDonald's yesim geldi. Abi köprü bayağı sallanıyor. Evet arkadaşlar, bakın ne aldım. Çubuk patates ve size şimdi çubuk patatesle ilgili bir anımı anlatmak istiyorum. Evet, tadı hatırladığım kadar güzelmiş. Çubuk patates Minyatürk'te vardı, bilmiyorum, gittiyseniz görmüşsünüzdür belki. İlk orada yemiştim ve o zaman hayatımda en sevdiğim şey olmuştu ama çok küçüğüm yani, ilkokul falan. İlk Minyatürk'e gittiğimde bireysel gitmiştik, o zaman yemiştim. Seneler sonra, yani seneler değil de bir iki sene sonra okulca Minyatürk'e gitmiştik ve ben bu çubuk patatesin hayalini kuruyordum her zaman. Öyle bir çubuk patates, çubuk patates falan diyordum. Ve hatta evde bile yapmayı denemiştik, hiç, hiç olmamıştı ama yani o kadar sevmiştim. O gün işte sınıfça gitmiştik. Sonra ben çubuk patates, çubuk patates yiyeceğim diye dünyanın en mutlu insanı falanım. Çubuk patates de Minyatürk'ün sonunda. Neyse, sonuna geldiğimizde hocam bir sinirlenmişti, bana değil de sınıfa işte bir sinirlenmişti. Sonra işte çubuk patates falan almıyorsunuz, yürüyün gidiyoruz falan tarzı bir şey söylemişti ve o günden beri bir daha çubuk patates yemedim. Şu an nostalji ve size bu <laughs> travmamı anlatmak istedim.
Buradan sesleniyorum hocama. Hocam bir çocuğu yüzüğünüze değdi mi? Arkadaşlar ne güray müzeymiş <laughs> gerçekten anlamadım. Gelebilmek için tam 40 dakikadır yürüyorum. İki yerde köprü var gözüküyordu. İkinci köprü buraya daha yakın. O ben ilk köprüyü gördüğümde oradan geçmedim. İleriden geçemedim. Konum oradan gösteriyordu. Sonra gittim o ileri kadar. O köprü tadilattaymış, kapalıymış. O yüzden geri döndüm. Köprüden geçtim, sonra oraya kadar tekrar yürüdüm falan derken 5 kere <laughs> falan o yolu yürüyünce bu kadar uzun sürmüş oldu. Neyse buraya da gidelim, sonra Fatma'nın restoranına gidelim. Neyse acıkmış oldum yani, biraz zaman geçti de. İnşallah o Paşabağı'na falan yetişebilirim. Olmadı. Yarın bayağı erken kalkıp Ürgüp'e gideceğim. Evet arkadaşlar, Zelve Açık Hava Müzesi'ne, ören yerine geldim. Öncelikle yediğim mantı mükemmel bir mantıydı. Yani hayatımda yediğim en iyi mantılardan, o kadar söyleyebilirim. Avanos'a giderseniz kesinlikle deneyin bence. Dün yediğim mantı da güzeldi mesela ama bugünkü mükemmeldi. Bu arada şu an daha dönüş için otobüs yok. Yani iki seçeneğim var: ya taksiye bineceğim ya da otostop çekeceğim ya da buraya gelen ziyaretçilere hani söyleyeceğim Göreme'ye ya da hani Ürgüp'e falan gidiyorsanız beni bırakabilir misiniz? Orada otobüsler var. Hallederim diye düşündüm, o yüzden geldim.
Oha, çok güzel. Bilmiyorum size nasıl yansıyor. Yani her yer birbirine benziyor gibi ama burası da geldiğimiz yerlerden o kadar farklı ki. Şimdi buradan girip şuradan çıkacağız. Burası hakikaten mükemmel bir yer. Göreme Açık Hava Müzesi'nden daha çok beğendim burayı. Şeyden bahsetmiyorum. Bizim o tırmandığımız yerler çok güzeldi. Oralar daha güzeldi tırmanmak için falan. Ama Göreme Açık Hava Müzesi ile burası arasında gerçekten burası çok güzel. Şu yola bakın abi, şu yola bir bakın. Arkadaşlar burası tünelmiş ama giremiyoruz. Of, çok merak ettim.
Oha. Tüneller var. Biraz gitmeye çalışalım da. Sığacak mıyım bilmiyorum. Çantamla sığmak biraz zor oluyor. Abi bu ne? Orada ne var? Ah. Bismillah. Oha. Arkadaşlar buraya girmenin <laughs> yasal olduğunu düşünmüyorum. Çıkalım. Allah. Aptal çanta ya. Keşke beni şuradan bir çekse. Almıyor. Böyle oluyor işte. Neyse silerim. Arkadaşlar biz az önce şuradaydık.
Senin seviyene eğilerek
Cami burası.
Arkadaşlar tripodumun ucunu düşürmüşüm ve onu bulmam lazım. Dönüyorum. Arkadaşlar müthiş, mükemmel yani. İşte Nevşehir abi. Nevşehir. En sevdiğim yer, en sevdiğim şehir. Şimdi Paşa Bağları'na yürüyeceğiz 24 dakika. Burası kalabalıktı. Burada insanlardan rica etsem bence tamam derlerdi. Çünkü Türk de vardı bir sürü. Umarım Paşabağ da öyledir, yoksa <laughs> buraya geri döneceğim. Yürü Allah yürü, yürü Allah yürü. O kadar huzurlu bir yer ki anlatamam.
Biz nereden geldik?
İnerken de aynı desteği bekliyorum. Sol. Sağ, sol. Batı gitti. Beyza daha yok. Gel lan. Saçım kötü çıktı mı? Ben mi?
Şu.
Bak indim. Beyza'yla mı? İndim.
<laughs>
Arkadaşlar saat geç olmak üzere. O yüzden artık gitmem gerekiyor. Her yeri gezdim zaten. Çok güzeldi. Bir an dedim acaba gitmesem mi ama iyi ki gelmişim. Arkadaşlar Avanos'a döndüm. Çok kolay bir şekilde sağ olsun iyi bir abiye denk geldim. O bıraktı buraya. Şimdi otobüse bineceğim. Arkadaşlar geldim yurdun oraya. Birazcık kaotik oldu. 7.25'te ben durakta bekliyordum ve 7.30'da geçecek dediler. Sonra 7.30'da geçmezse 8 falan oldu. Saat bayağı geçti, 8.20 oldu. Sonra işte orada iki abi daha vardı. Onlarla işte otostop çekelim dedik. Otostop çektik, bir yere kadar geldik. Sonra zaten otobüs geliyordu. Otobüse bindik ve buraya gelebildim. Çok uzun sürmedi aslında. 8.20 dedim ya, şu an 49 geçiyor. 29 dakikada buraya gelmek iyi. Şimdi çok açım. Aşırı açım. Bugün daha fazla para harcamak istemediğim için çiğ köfte yiyeceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu severek izlemişsinizdir. O gittiğimiz Paşabağ'da, Zelve'de gerçekten mükemmel yerlerde. Avanos da güzeldi ama hani böyle kesinlikle böyle gezilecek bir yer diyemem yani. Ama gerçekten çok güzel bir semtti. O el yapımı şeyler falan güzeldi. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Ve yarın görüşürüz. 24. günde.